2 yılda bir düzenlenen Turan Kurultayı'na katılmak için Turan Vakfı Başkanı Sayın Andras Bruno'nun davetlisi olarak Macaristan'dayım. Bugün öğlen indim uçaktan. Budapeşte'deyim. Tuna Nehri'nin kenarındayım. Nehrin serinliğini hissediyorum arkamda. Arkamda gördüğünüz bina, ışıklı bina, parlamento binası. Özellikle gece görüşü çok hoşuma gittiği için görünüşü gece de bir çekim yapıp göstermek istedim. Parlamento binası Macaristan'ın kuruluşunun 1000. yılında yetişecek şekilde 1896'da bitirelim diye planlanmış, başlamış ama hatta başlangıç tarihi de 1885. Fakat planlandığı gibi olmamış, 1904 yılında bitirebilmişler. Parlamento binası Macarlar için çok önemli ve hatta kutsal sayılan bir yer. Aynı zamanda 2000 yılından beri de Macaristan Kraliyet Tacı burada sergileniyor. Budapeşte çok harika bir şehir. Böyle bir yerle karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. İnanın çok şaşırdım. Gerçekten tarihi dokusuyla, o muhteşem mimarileriyle binaları gördükçe çok etkilendim. Burada da tarihi bir tünel var. 1853'te yapılmış ve girişi muhteşem. Çok güzel bir eser. Szent István Bazilikası'nın önündeyiz. 851 yılında inşaatına başlanmış fakat talihsizlikler sonucunda yaklaşık 50 yıl sürmüş bunun yapımı. Yapım aşamasının ortalarında kubbesi göçmüş ve tekrar planları gözden geçirilerek tekrar yapılmış. Bazilikanın en önemli özelliği bence yüksekliği. Yüksekliği 96 metre ve şehirde o kadar saygı duyuluyor ki bu bazilikaya, şehrin mimarisi tamamen bu bazilikaya göre şekillenmiş ve binaların yüksekliği 96 metrenin altında planlanmış. Bu bazilikadan daha yüksek bir yapı yok. Buradaki programımız yarın bütün davetlilerle birlikte, yani neredeyse Turan Kurultayı'na 200 bin kişi katılıyor bu organizasyona. Kasai parkurunda müsabakaya katılacağım inşallah. Alışkın olmadığımız bir parkur. Macarların Kasai denen Kasai Lajos adında ünlü bir okçuları var. Onun kendi adını taşıyan bir parkur. Bizim Türk parkurlarına çok yabancı, alışkın olmadığımız bir parkur ama burada da yarışıp inşallah başarı elde etmeye çalışacağız. Herkese çok selam. <laughs> Şaşırdım iyice vallahi ne diyeceğim.
Yarışmadan önce refleksleri hızlandırmak için ufak bir çalışma. Adamların işi o. Bir de okulu var adamın burada yani. Sürekli öğrenci yetiştiriyorlar. Sürekli orada aynı okula gider gibi gidip akşama kadar çalışıyorlar. Biz de haftada bir gün fırsat bulursan gideceksin de antrenman yapacaksın yani. Kasai parkurunda 3 tur deneme geçişi var. 9 tur üzerinden yapılıyor yarışma. Şu anda bizden bir önceki grup, 3. grup yarışıyor. Ben de 4. gruptayım. Biraz sonra çıkacağız, hazırlanıyoruz. Ertan Erkekoğlu, Türkiye'den geliyorum. Kaç puan alacağımı ancak Allah bilir. Evet, yarışma bitti. 9 tur üzerinden tamamladık.
6 points.
Allah aşkına kazasız belasız.
Hot point.
Puanlarımı bilmiyorum ama ortalarda bir yerlerdeyizdir herhalde. Çünkü bizim parkurumuz değil bu. 18. yüzyılda bir İngiliz gezginin notlarında var. Anadolu'yu baştan başa geziyor. Diyor ki Türkler atlarına fazla bakmazdı, zayıf ama her daim savaşa hazır antrenmanlı olurlardı diyor. İşte İngiliz pound ölçüsü olarak vermiş. Kilo olarak da 3 kilo 800 grama tekamül ediyor. Alaman denilen bir yem hazırlardı atlarına. Bunun yarısı mısır, yarısı arpa, dörtte biri darı, dörtte biri de koyun yağından oluşurdu diyor. Bu yemle at günlük 160-170 kilometre yol yapabilirdi diyor. Yani çok büyük bir rakam aslında. Hatta bir 15 günde Afganistan'a haber götürdüğünü, 17 günde geri döndüğünü yazıyor.
Yani inanılmaz bir şey. Ve 3 kilo 800 gramlık bir yemle bu yolu yapıyor hayvan. O mısır zaten enerji. Koyun yağı da enerji veriyor, protein veriyor. Demek ki onlar bayağı kuvvet veriyor ama dediğim gibi kilo olmuyor yani Türklerin atlarında. Halen günümüzde de öyle. Çok öyle kilolu atı sevmeyiz yani. Zaten kilolu ata bin, yorulduğunda et kırılır. Yani insanın hani hamladığında et kırılır ya. Atta da aynı.